Merhabalar. Otomatik kumanda ile ilgili örnek problemler çözdüğümüz ders serimize on bir numaralı örnekle devam ediyoruz. Örneğimiz şu şekilde. üç fazlı iki adet asenkron motor aşağıdaki esaslara göre çalıştırılacaktır. bir. Start butonuna bastığımızda her iki motor da çalışmaya başlayacaktır. iki. kırk saniye sonra her iki motor da duracaktır. Evet, burada bir zaman var ve zaman rölesine işaret ediyor. üç. İkinci motor durduktan sonra yirmi saniye sonra ikinci motor ters yönde çalışmaya başlayacaktır. İkinci bir zaman ve ikinci zaman rölesi. Ee, buradan anladığımız kadarıyla da ikinci motor sağa ve sola dönüş yapan, yani ileri geri yönde dönüş yapan bir motor olduğunu anlıyoruz. Stop butonuna basılırsa veya motorlar aşırı akım çekerse hemen duracaklardır. Motorların hepsi için ayrı ayrı lamba koyulacak. Motorlar çalışır, çalışır iken yanacaktır. Sinyalizasyon da isteniyor. Gerekli güç ve kumanda şemalarını çiziniz. Soru bu şekilde. Biz de çizdik zaten. Burada çizilmişi var. Hemen inceleyelim. Evet. iki adet asenkron motor. M bir birinci motorun çalışmasını sağlayan kontaktörün normalde açık kontakları. Tabii ikinci motor dönüş yönü de değiştirdiği için iki kontaktör kullanıyoruz. Bir tanesini M iki I yani ileri yönde dönüş. Bir tanesini de M iki G yani geri yönde dönüş olarak isimlendirdik. Kumanda devresini inceleyelim. üç adet e, sinyal lambamız var. Birinci motor dönüş yaparken L bir. İkinci motor ileri yönde dönüş yaparken L iki. Üçüncü motor, ikinci motor geri yönde dönüş yaparken L üç lambası yanarak bize sinyalle bilgi verecek. İki adet aşırı akım rölemiz var. Aşırı akım röleleri de arızayla ilgili. Tabii bu aşırı akım rölesini kontaktör olarak kullandık. Manuel olarak elimizle sanki aşırı akım rölesi devreye girmiş gibi test yapacağız burada. Evet, şimdi e, simülasyonu çalıştıralım. Start butonuna bastığımızda her iki motor da çalışmaya başlayacak. kırk saniye sonra iki motor da duracak. Start butonuna bastım. Y bir enerjilendi. Start butonunu mühürledi. Aynı anda Z R bir devreye girdi. M bir ve M iki şu an enerjili. Z R birin kapalı kontağı üzerinden ikisi de sağa doğru dön-, dönmeye başladılar. Zaman rölesi kırk saniyeyi şu an sayıyor. M bir ve M iki i'nin açık kontakları da kapandığı için M bir için mavi lamba, M iki için de yeşil lamba yanıyor. Bu motorların dönüş yaptığını ben şu an anlıyorum.
kırk saniye sonunda zaman rölesi bir şu kontağını açarak iki motoru da durduracaktır. Evet, üç saniye, iki saniye, bir saniye. İkisini de açtı. Motorlar durdu. Bu arada Z R bir normalde açık kontağını kapatarak Z R ikiyi devreye aldı. yirmi saniyelik süreyi sayıyor. yirmi saniye sonunda Z R iki şu kontağını kapatarak ikinci motorun dönüş yönünü değiştirmesini sağlayacak. Evet, motorumuzun dönüş yönü değişti. M iki G enerjilendi. Güç kontaklarını kapattı. Aynı anda şuradaki açık kontağını da kapatarak dönüş yönünü değiştirdiğini sarı lambayla bize ikaz ediyor. Peki ne zamana kadar bu çalışma devam edecek? Stop butonuna basana kadar. Stop butonuna bastığımız anda devre enerjisiz kaldı. Veya arıza verdiği zaman. Burada aşırı akım rölelerini kumanda devresinde seri bağladığım için açık kapalı kontaklarını herhangi bir aşırı akım rölesi devreyi açarsa iki motor da enerjisiz kalacaktır. Deneyelim. Aşırı akım rölesi mesela şu e, enerjilensin. Tabi şurada bir hata var. Şunun yeri e, bu kontaklardan önce olacak. Yani şu an yeri yanlış. Hemen değiştirebiliriz. Şunu şuraya aldığımız zaman e, ne yapacaktır? Aşırı akım rölesi devreye girecektir. Şu kabloyu siliyorum şuradan. Şöyle hemen yeniden çizelim. Şunu alıp şuraya getireceğiz. Getiremedim. Bu da burada olacak. Şunun yeri aşırı akımdan sonra. Şu da sinyal lambası. Bu da burada olsun. Şu da sinyal lambası. Bu da burada. Evet. Şu an aşırı akım rölesi çalışacaktır. Bakın bastım, çalışıyor. Bir numaralı aşırı akım rölesinin devreye girdiğini düşünelim. Evet, motorları enerjisiz bıraktı. Çalıştıralım. iki numaralı aşırı akım rölesinin devreye girdiğini düşünelim. Yine ne yaptı? Motorları enerjisiz bıraktı. Seri bağlandığı için iki motoru da aynı anda devre dışı bırakıyor. Evet, bu devremizin çalışması da bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.